Dikkatlice lapacı, çok dikkatli ol. Bu yer bu bir tuzaklarıyla dolu, dikkatli olmak zorundayız. Değil mi lapacı?
Öyle efendim. Ay.
Lapacı seni salak! Lapacı otur bakalım. Lanet olası bu bir tuzakları, berbat tuzaklar. Yapmamız gereken son şey etrafa çarpmak ve aptal durumuna düşmek değil mi?
Doğru kaptanım.
Pekala.
Affedersin.
Şimdi bu taşlardan biri kapıyı açmalı. Aha. İşte bu kadar. Lapacı içerideyiz.
Hey. E, kaptanım, bir yerlerde bu hazinenin üstünde korkunç bir lanet olduğundan bahsedilmiyor muydu?
Lapacı, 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 budala çocuk lapacı. Böyle şeylere inanma. Lanet diye bir şey yoktur. İnan bana.
Umarım ay, haklısınızdır. Düşüyordum.
<laughs> Zenginiz, zenginiz.
Zenginiz, zenginiz.
<laughs>
Hay hoppa.
Ah çılgın Jack ve Snark dostlarım. Gördüğüm kadarıyla benim için yolu açmış ve hazineyi de benim için bulmuş durumdasınız.
Ne? Ha, olamaz. Flash Dashing.
Ve çok güzel ama ölümcül korsan tayfaları. Şunlara bak.
Matilda, şu Jack ve Snark'ı görüyor musun? Bu muhteşem hazineyi sandıklarımıza doldururken bir metrelik bile kaçırmalarına izin verme.
Bu sefer olmaz Flash. Şimdiye kadar ne zaman zengin olmama ramak kalsa sen burnunu soktun ve her şeyi mahvettin. Ama bu sefer çılgın korsan Jack sana hak ettiğini verecek. <laughs> Sana gününü göstereceğim.
Ya!
<laughs> E bu pek de işe yaramadı lapacı.
Aslında istersen hiçbir işe yaramadı kaptanım.
Şu benim aptal kılıcım. Eğer bu işten sağ kurtulursam bana onu aldığım yere geri vermem gerektiğini hatırlat.
Pekala, çene çalmayı kes çılgın Jack. Geldiğin yoldan geri döneceksin ahbap. Gemim çok uzakta değil. Sen hazineyi yüklerken ben de sana ve ikinci kaptanına ilk ve son kez yakışıklı bir son düşüneceğim.
Ya, teşekkür ederim. Biliyor musun bu hazine lanetli.
Haha, ben lanetlere inanmam. Dikkatli ol Jack, sakın dökme. İşte çılgın Jack. Ben seni ve sefil ortağına Tahtalıköy'e göndermek için uygun bir yol ararken sen rahatına bak canım.
Pekala, acele etmene gerek yok.
Tahtalıköy'e, oraya daha önce hiç gitmemiştin kaptan. Umarım giysimiz uygundur.
Lapacı o bizi öldürecek.
Vazgeçtim, ben gitmiyorum o zaman.
Lanet olası Flash. Çok kurnaz, berbat ve mükemmel biri. Ondan kesinlikle nefret ediyorum. İşlerimi hep mahvediyor.
Evet evet, hep böyle oldu değil mi? Hatta onca sene önce korsan okulunda sınıf arkadaşıyken bile. Evet kaptanım, çok zaman önce.
Hayır, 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 kes şunu. Kesinlikle flashback yapmayacaksın lapacı, kes şunu.
Sanki dünmüş gibi hatırlıyorum.
Olamaz.
Olur.
Pekala sizi baş belaları, beni iyi dinleyin. Bugünkü ilk dersimiz çapa atma. Evet, önce kim denemek istiyor?
Ben, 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 ben. Nasıl olduğunu biliyorum.
Aa, çok güzel çılgın Jack.
E, çok basit olduğunu göreceksiniz. Şunu kolay bir şekilde çekiyorsunuz. Sonra...
Evet, devam et. Seni çok bilmiş ukala. Çapayı atsana, ne bekliyorsun?
Aa, Tanrım, çok güzeldi.
Yanlış, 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 yanlış. Ah, tanrım, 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 korkunç. Korkunçtu ve yepyeni bir çapayı kaybettin. İki, iki daha kaç eder? Söyleyin bakalım. Hadi.
<laughs> Beş, beş.
Ha, yanlış pekala. Tamam. Ha. Bana gömülü bir hazinenin nasıl bulunacağını kim gösterecek?
Aa, ben, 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 ben.
Flash, bize gösterebilir misin?
Tabii ki büyük bir zevkle efendim.
Aha, ne kadar kibar bir çocuk böyle. Ah, Flash, keşke sınıfın geri kalanı da senin kadar kibar olabilse.
Gösteriş yapıyor.
İşte hazine böyle bulunur.
Ne?
Aa,
Au!
İşte bu kadar basit.
Aferin Flash. Aa, sana altın bir yıldız veriyorum. Ah, ah, açık o delikten çürük çocuk, hadi.
Ben ne olacağım?
Zamanınızı böylesine komik maskaralıklarla boşuna harcıyorsunuz küçük bey. Evet. Ha, gidelim. Pekala. İki, iki daha kaç eder söyleyeyim bakalım.
Hmm, yedi, yedi.
Pekala. İşte sahte kaleler. Onlara yanan oklar fırlatmalı, içlerine girmeli ve hazine sandığını çalıp kaçmalısınız, anlaşıldı mı?
İşte efendim. Teşekkür ederim lapacı.
<laughs> Sen komik bir korsansın. Belki de korsanlıktan vazgeçip ayakkabı satıcılığına başlamalısın.
Sana göstereceğim gösterişçi. Hazineyi ben alacağım, göreceksin.
Burada başka hazine var mı acaba? <laughs> Ben çok mükemmelim.
Eh, son kez soruyorum. İki, iki daha. Evet.
Dokuz.
Yanlış. Tamam öğrenciler, bugünkü kılıç dövüşü zamanımız geldi. Tamam, bugünkü dersimizde kendinizi çok keskin bir kılıcı olan silahlı düşmanınıza karşı bir greyfurt dilimiyle nasıl savunacağınızı göreceğiz çocuklar.
Greyfurt dilimiyle mi? E bu imkansız. Kimse çok keskin bir kılıcı olan birini bir Greyfurt dilimiyle yenemez.
Çılgın Jack, seni koca bebek. Ben Greyfurt'u alıyorum, sen de kılıcı al hadi.
İşte böylesi daha iyi. Gardını al. Aa!
Evet, Greyfurt kılıçtan daha güçlü. Evet.
<laughs> Lapacı beni çiftleşmekten kurtar. Sağ ol lapacı. Ne kadar berbat bir geçmişim olduğunu hatırlattığın için sağ ol. Teşekkür ederim.
Tanrım, eski okul günlerimi özledim.
Ben özlemedim.
Çılgın Jack en sonunda hayatına son vermenin uygun bir yolunu buldu.
Ya gerçekten mi?
Evet, sen ve küçük dostun tahtada yürüyeceksiniz. <laughs>
Ne orijinal.
<laughs>
Pekala, kutlamalara hemen başlayalım. Ve şimdi de çılgın Jack'le Snack, ölümünüze sıçrar mısınız lütfen? Böylece ben de huzura kavuşur ve hazinenin tadını çıkartırım.
Ben bu tür bir şeyi asla yapmam. Seni sarışın, seni sarışın çocuk.
O zaman sizi iki parçaya ayırmak zorundayım.
Ha. O, ha, pekala. Hazır mısın lapacı?
Lanetin gerçekleşmemesi çok kötü oldu değil mi kaptanım?
Ama lanet kesinleşti sizi kötü çocuklar.
Ya
Hayır olamaz,
Hayır, Bayan
hayır Bayan
Bayan
Green'im.
Green.
Green.
Hep aynı. Yalnızca daha büyük ve daha tehlikeli. Ih.
Tanrı aşkına hala buradaki en kötü nefesli kişi o.
Şimdi hazinemi iade edin. Hazineyi derhal iade edin.
Ama ama ben bunu dürüstçe çaldım Bayan Green'im, dürüstçe.
Ben çaldım da ne demek? Onu ben çaldım, tamam mı?
O zaman bunun cezasını çekmelisin Jack.
Ama onu benden çaldı.
Aha, demek sen çaldın.
Aa, ama onu sizden çaldıktan sonra yani.
Mal bulanındır.
Ha, durun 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 kafam karıştı. Ha, siz çocuklar fazla hızlısınız. Bakın ne diyeceğim. Ha, size bir sorum olacak. Doğru tahminde bulunan hazineyi de alacak çocuklar pekala. Eğer ikiniz de bilemezseniz o zaman sizden onu geri alacağım.
Aa, tamam o zaman sorunuzu sorun hanımefendi, cevabını verecek ve hayatımı geri kalanını bir kral gibi geçireceğim. Ama...
Hayır, doğru cevabı ben vereceğim. Ha, tabii matematik sorusu olmadığı sürece.
Ha, pekala, soru şu, iki iki daha kaç eder söyleyeyim bakalım.
Olamaz.
Aa, dört yüz seksen beş virgül altı yüz yirmi mi?
<laughs> Yanlış. Sıra sende düğüm kafa.
Ee, acaba Joker hakkımı kullanabilir miyim?
Ah, biliyor musunuz? <laughs> İkiniz de kaybettiniz. <laughs> Hazineyi ben alıyorum, hazineyi ben alıyorum.
E dört.
Aa, hayır, benim, benim, hepsi benim.
Dört, dört, dört.
Ne dedin sen bakayım?
Cevabım dört. Dört dedim efendim, dört eder.
Elbette. Lapacı sen bir dahisin.
Ee,
Evet Flash, seni kokuşmuş çürük oynak kafalı. Galiba hazineyi ellerinden almak zorundayız.
Ne büyük bir hayal kırıklığı.
Ha, pekala alabilirsin. Tabii fazladan bir not istersen bana geri verebilirsin. İtiraz etmem.
Ne? Bunu sakın yapma lapacı.
Sana bir A notu verebilirim.
gerçekten mi? Ay ne güzel.
Teşekkür ederim.
Gemimden inin.
Ama sonunda bir A aldım kaptan.
Hayır, almadın lapacı. Sen artık okulda değilsin.
Ama yine de hala bir A'm var.
Evet pekala. Aldığın notun ne anlama geldiğini biliyor musun lapacı? Şu A notunun.
Ne olmuş neymiş?
Koca bir hiç.